Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerinde olsun. Sevgili dostlar, cumamız mübarek olsun. Bir cuma ile başladı Ramazan ve bir cuma ile devam ediyor. Rahmet günlerindeyiz. Allah Teala rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Orucuyla, namazıyla, niyazıyla, hayrıyla, hasenatıyla güzel bir aya başladık. Mevlam inşallah güzelliklere erdirsin hepimizi. Dualarımız kabul olsun. Hayırlarımız makbul olsun. Kur'an tilavetlerimiz, mukabelelerimiz de inşallah hayırlar getirsin hayatımıza. Kur'an'ı metniyle, manasıyla okumak, secdeye kapanıp Ya Rabbi affet diye dua etmek, başkaları için güzel şeyler yapmaya niyet etmek, kendimiz olabilmek, başkalarına iyilik yapan erler olabilmek, hanımefendiler, beyefendiler olabilmek, bunlar ne güzel değerler, ne büyük mutluluklar insanın hayatında, dünyaya ve ahirete dair yatırımlar. İyi olmak, iyi kalmak, iyilikte önce olmak, iyiliklere vesile olmak, yaptığınız işi en güzel şekilde yapmaya çalışmak, başkalarının da olsun diye dua etmek. Böyle bir ay Ramazan ayı. Peki Ramazan'da ilk günlerde başımıza gelen hadiseler neler? Öncelikle orucu karşıladık, Kur'an'ı karşıladık. Bu ay Kur'an ayı, oruç ayı. Es-siyamu vel-Kur'anu yeşfe'an yevmel kıyame. Oruç ve Kur'an kıyamet gününde okuyan, tutan kişiye şefaatçi olacaktır buyuruyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Öyleyse bize düşen orucumuzu güzel, sağlıklı, sıhhat, afiyetle tutmak, Kur'an-ı Kerim'in doğduğu ayda, Kur'an'ın doğum gününün olduğu ayda, Kadir Gecesi'nin içinde sırlı olduğu ayda Kur'an'ı baştan sona tıpkı Cebrail Aleyhisselam'la Peygamber Aleyhisselam'ın karşılıklı Kur'an'ı baştan sona okuması gibi biz de okuyabilmeliyiz. Allah okuyanlardan olmayı nasip eylesin inşallah. Kıymetli dostlar, yaşlılarımız, hastalarımız var. Bir insanın oruç tutmaması için iki durum var. Bir hasta olma, birisi de yolcu olma. Dolayısıyla hasta olan kişinin oruç tutmama ruhsatı var iyileşinceye kadar. Yolcu olanın yolu bitene kadar oruç tutma ruhsatı var. İyileştiği an ya da yolu tamamlandığı an tutamadığı günlerin orucunu kaza eder, tutar. Allah kabul etsin. Siz de bugün yola çıkmaya niyet edip uçakla yola çıkacaksınızdır. Bunda meşakkat yok, tutmayın deseler de eğer meşakkat hissediyorsanız, uçak sizi çok hırpalıyor, çok rahatsız ediyor, o basınç sizi çok yoruyorsa orucunuzu tutmayabilirsiniz. Yolculukta meşakkat vardır Peygamberimizin sözü. O gün develerle gidiyorlar. Neyle giderseniz gidin, uçak da meşakkattir.
Dikkat ister, takip ister, hazırlık ister, yola çıkmak, indikten sonra tekrar yola devam etmek bitmiyor. Bazen havada iniş yapamıyor. Bazen havadayken başka havalimanına iniyor. Bunları yaşadık, olabiliyor. iki saatlik yolculuk on bir saat oluyor. Hala gitmeniz gereken yere gitmemiş oluyorsunuz. Çünkü farklı farklı yerlere iniş yaparak sizin gideceğiniz yeri size uzaklaştırmış oluyor. Bütün bu haller çerçevesinde siz kendi bünyenizi, kendi sağlığınızı düşünerek, kendi hayatınızın devamını düşünerek bu ruhsatları kullanabilirsiniz. Öncelikle yaşlı bey amcalarımız, hanımefendiler için söylemek istiyorum. Bakın, siz oruç tutmak istiyorsunuz. Doktor da tutmayın diyorsa siz sorduktan sonra tutmayacaksınız. Sağlık, sıhhat, afiyeti yerinde olana oruç farz. Hocam ben ortadayım, git geldeyim, tansiyonum yüksek, tansiyon ilacı kullanmak zorundayım. Tansiyon dil altı hapı verdi doktor size. Dil altı hapını kullandığında orucunuz bozulmaz. Çünkü biz şunu biliyoruz. Ağızdan girenler orucu bozar. Anladık. Tamam, doğru. Ama bu ağızdan giren bizi doyurmuyor. Bu ilaç kana karışıyor. Mideye gidip mideyi doyuran bir ilaç değil. Dolayısıyla ben tansiyondan dolayı sadece sıkıntı yaşıyorum. Hocam bunun için tansiyon hapı içsem benim orucum bozulur mu? Tansiyon hapını eğer dil altı alıyorsanız, su ile içmiyorsanız buna hiçbir şey olmaz. Su ile beraber hapı gönderiyorsanız onda sıkıntı olabilir. Çünkü o mideye direkt gidiyor. Kana giderken mideye de gidiyor. Kıymetli dostlar, din derin bakış açısı gerektirir. Din e, şartlara göre değişmez. Fakat aklı kullanarak tefekkür ve karşılıklı müzakere ile bu işi bilenler tarafından değerlendirildiğinde her dönem farklı bir bakış açısı ve doğru bir e, akım yakalamıştır din alimleri. Dolayısıyla Allah Teala dinin bütün hasletlerini, bütün değerlerini, bütün rükünlerini bize zulm olsun diye değil, bizim şifa bulmamız, huzur bulmamız ve mutlu olmamız için lütfedilmiştir. Namaz da bu ibadettir, Kur'an da bu ibadettir, oruç da bu ibadettir, hayır hasenat da böyledir. Allah Teala bizim malımıza, mülkümüze, servetimize göz dikmedi. Bizim malımızı daha da artırmak için bunu lütfediyor. Onun için böyle hassasiyet durumunda olan bey amcalarımız ve hanımefendi e, güzel annelerimiz için sesleniyorum. E, ben böyle tutamam diyorsanız durum sizin hassasiyetinizdir ama tutmak istiyorum. Tutmayınca rahatsız oluyorum. Fidye versem de rahat edemiyorum diyorsanız dilaltı hapını alarak orucunu tutabilirsiniz. Bakın, Din zorlaştırma dini değildir. Yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Beşşiru ve la tuneffiru. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Bu da Peygamberimizin sözü. Dolayısıyla kadınların özel hallerinde oruç tutmaları e, caiz midir? Farz mıdır? Yani uygun mudur? Allah'ın emri midir? Kur'an-ı Kerim'de kadınların regil dönemlerinde, özel hallerinde oruç tutamazlar diye bir husus yok. Sadece o haldeyken birliktelik yaşayamazlar diyor Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de. Bugüne kadar uygulama yanlış mıydı? Yanlıştı, doğruydu. O geçen günlerin konusu, geçen günlerin fetvası. Bugün Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda regl ile ilgili, kadının hususi haliyle ilgili namaz kılamaz, oruç tutamaz, bundan dolayı namaza yaklaşmayın, bundan dolayı oruç tutmayın diye Allah Teala'nın bir uyarısı yok. Kesinlikle böyle bir şey olsa zaten bu şeriat kanunu gereği, Kur'an gereği bize lütfedilir. Bu şekilde açıklanırdı. Dolayısıyla bu hususi hallerde kadını namazdan, kadını oruçtan vareste kılmak bizim vazifemiz değil. Biz bunu söyleyemeyiz. Efendim ben böyle olduğunu inanmıyorum diyenlere de serbest, onlar tutmayabilirler ama tutanlar günaha girmiş olmazlar. Kimse Allah'ın verdiği bu nimetten dolayı, burada kadının bu hastalığı yaşaması da çocuğun doğmasının şifası, bereketi. Dolayısıyla bunu sadece cinsellik yaşanırken engel görüyor. O da yine kadını korumak adına. Onun haricinde ibadet edemezsiniz. Ne demek? İbadet etmeme hürriyeti başka durumlarda da burada ibadet etmeme hürriyeti diye bir şey yok. Allah Teala onlara da bu ibadet imkanı vermiş. Bu ibadetten men etmek bizim haddimize değil. Çocukların oruçları var. Çocuklar da yarım gün tutsun, tam gün tutsun, tutmasınlar diye anneler merhamete geliyor. Anneler, çocuklara dini hassasiyetleri küçük yaşlarda eğer yaşatmazsak, beş yaşında değil ama sekiz, dokuz, on yaşlarında çocuğa orucu başlatmazsanız, önce yarım gün oruçta, işte tekne orucuyla, ondan sonra tam gün oruca on bir, on iki, on üç yaşlarında başlatmazsanız ergenlik çağına geldiğinde tutmayacak. Bugün maalesef toplumun içinde sigara içiyorum, tütün malzemesi kullanıyorum, onun için oruç tutamıyorum. Ee, İslam'ın bu kadar e, beni aç bırakmasına müsaade ettiğini düşünmüyorum, onun için oruç tutmuyorum. Böyle kendince yaptığına kılıf uydurmak durumunda kalan gençlerle karşı karşıya geliyoruz. Bu da hoş bir şey değil. Tamam, toplumun çoğunluğu oruç tutuyor ama bu çoğunluk aşağı doğru düşmeye başlıyorsa bizim buna dikkat etmemiz gerekiyor. Allah Teala bu emri bu topluma değil tüm insanlığa farz kıldı. İnsanlık var olduğu günden beri var. Farklı farklı yerlere gitmiş ama oruç ibadeti iftarla Açılan, imsakla başlayan, imsakla başlayıp iftara kadar devam eden bir ibadet. Dolayısıyla çocuklarımızı önce alışmaları adına yarım gün tutturabilirsiniz. Ona özel iftar hazırlarsınız. Artık yaş ilerleyince oğlum kızım sen de artık büyüdün, sen de bizimle oruç tutabilirsin diyerek gece onların sevdiği yemekleri hazırlayarak, zorla uykudan uyandırarak, tebrik ederek, teşekkür ederek, Allah'ım bana böyle bir evlat verdiğin için sana şükürler olsun diyerek iman, Kur'an, maneviyat, medeniyet üzerine hayatlarını devam ettirdikleri için onlara sahurda dua edin, duysunlar onlar da bunu. İyi bir şey yaptığını hissetsin. Aç kaldım, değdi mi sözünü söylemesin kendi kendine. Biz bu dini yaşayarak çocuklara aktarabiliriz. Ne görür, ne duyarsa onu konuşacak. Çocuğun ağzından çıkan sözler onun ailesinde ne konuşulduğunu zaten gösteriyor. Din mi yaşanıyor, maneviyat mı yaşanıyor, yoksa dinsizlik, arsızlık mı yaşanıyor? Bunların hepsini çocuğun ağzından yakalayabilirsiniz. Medeniyet maneviyatla kıymet bulur. Biz maneviyatla medeniyetimizi yükseltebiliriz. İkisi birbirinden kopuk olamaz. Bütün değerlerimizle hayatı yaşıyoruz. Yediğimiz, içtiğimiz, tükettiğimiz her şey, konuştuğumuz bütün sözler, duyduğumuz bütün sözler bizim ürettiğimiz, tükettiğimiz haller. Allah Teala bunlardan da hesaba çekecek. Öyleyse güzellikleri arttıralım, iyiliklerin peşinden koşalım, güzel insan olmaya çalışalım. Biz Kur'an'ı ve Peygamberin sözlerini sizlere aktarmaya çalışırken tatlı dille, doğru ifadeyle, selim bir kalple aktarmaya çalışıyoruz, nakletmeye çalışıyoruz. Allah bizlere de müyesser eylesin inşallah. Bu ay temizlenme ayı, bu ay arınma ayı, bu ay kendini bulma ayı, bu ay başka dünyalara açılma ayı, bu ay kalplerde var olma ayı, bu ay gönül yapma ayı, bu ay insanları sevindirme ayı. Biz bu ayda insanları sevindirmeyeceksek ne zaman kimi sevindireceğiz? Bize yakışan doğruyu en güzel şekilde aktarmaktır. Bize yakışan gelen bilgi yanlış da olsa onu toparlayıp güzelce karşı tarafa aktarmaktır. Biz insanlığın arasını bulmak, kendi kalbimizi sıcak tutmak ve insanlarla ilişkilerimizi güzel tutmak için varız. Ve Ramazan da bize bunu öğretiyor. Bu hassasiyetleri, bu değerleri hatırlayın, unutmayın. Bu değerlerle hayatınızı güzelleştirin diye. Alışverişinizi güzel kılın. Kavga etmeden, hakka girmeden, kimsenin canını yakmadan. Bunlar güzel. Varsa güzellik devam eder. Yoksa siz dünyanın en fakir insanısınız. Yapmayın. Bugün başlasanız vallahi üç beş sene içerisinde hepimizi geçebilirsiniz. Din ilimleri, maneviyat ilimleri, medeniyet ilimleri önü açık. Bugün başlayın, yıllarca kendinize yükleyin. Ama dünyanın bütün bilgisi var ve siz hala insanlara karşı kindarsanız hiçbir yere gidememişsiniz. Okuduğunuzda size fayda etmemiş demektir.
Bunu biz yapıyorsak biz de yanılmışız, biz de yanlış yoldaymışız demektir bu. Doğru yapmak bizim doğrularımızı devamlı bize söyleyen değil, kusurlarımızı söyleyenleri de tahammül edip o yanlış gibi gözüken hallerimizi de toparlayarak yola devam etmektir. Bir insanın liderlik ruhu vardır diye herkese tahakküm etmek zorunda değil. Bir insanın başka alanlarda çok büyük maharetleri var diye her alanda çok iyi olmak durumunda değil. Kendini böyle göstermek zorunda da değilsin güzel kardeşim. Hepimiz hepimize muhtacız. Her anlamda. Dolayısıyla biz kalplerde yer bulmak için her kalbe göre güzel söz söyleyeceğiz. Sözümüz her kalpte yer bulacak. Öyle bir frekans, öyle bir şekil, öyle bir tarz, öyle bir üslup, öyle bir ifade biçimiyle arz edeceğiz ki karşı gönülde, kalpte yerini bulacak. Bu kimi hatırlatıyor size? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hatırlatmıyor mu? Cevami'ül Kelim değil miydi? Bir kelimeyle çok şeyi ifade eden ifade ve veciz konuşma, espriyle konuşma, nükteyle konuşma onun tarzı değil miydi? Madem onun peygamberin ümmetiyiz, o peygamberin ümmetiyiz, öyleyse biz de onun gibi konuşmaya çalışalım. Onun gibi hassas olalım. Kırmayalım, dökmeyelim. Bu demek değildir ki bize kaba konuşanlara çok kibar cevap vermeye devam edelim. Hayır, ya susalım ya da tam o frekanstan konuşup karşı tarafı susturalım. O terbiyesizliği yapmaya devam etmesin. Ya da öyle bir susalım ki sesi kendi kendine kısılsın. Tamam. Din bizi bu seviyeye getirmiyorsa daha çok okuyacağız. İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Eğer yoksa bu edep nice okumaktır diyor Yunus Emre. Sen kendin bilmezsen ilim nice okumaktır diyor. Kendini bilmiyorsan, kendi haddini bilmiyorsan, kendi pozisyonunu, durumunu bilmiyorsan boşuna okuyorsun diyor. Bunu söyleyen, sözün en güzelini söyleyen, mana aleminde en yükseklere gelmiş, hocasının, annesinin, büyüklerinin duasını almış ve dünyanın üstad dediği, büyük dediği adını andığı Yunus Emre. Bu insanlar da İslam'la şereflendiler ve bu değerlerle yukarı doğru çıktılar. Siz biz niye olmayalım? Dua edelim. Bugünkü sohbet böyle olsun. Ramazan hem mukabele hem Ramazan programımız T R T Türk ekranlarında iftar ve sahurda sizlerle beraberiz. Hem de mukabele takip ediyorsunuz. Sizi çok yormak istemiyoruz. Haberler nokta com ve Guru Stüdyo'nun koordinasyonuyla İstanbul'daki camileri, Boğaz'ın incileri, yalı camilerini sizlere adım adım anlatıyoruz. Maneviyat merkezleri. İnşallah sizler o camilere gittiğinizde biz de dua ile hayırla yad edersiniz. Allah hayrı, hakkı, hakikati en güzel şekilde anlamayı, anlatmayı hepimize nasip eylesin. Ramazan'ın bu yorgunluğuyla yine bir Kur'an okuyalım ve dua edelim inşallah buyursunlar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'ş-şemsi ve duhaha ve'l-kameri izâ telâhâ ve'n-nehâri izâ cellâhâ ve'l-leyli izâ yagşâhâ ve's-semâi ve mâ benâhâ ve'l-ardı ve mâ tahâhâ ve nefsin ve mâ sevvâhâ فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, nimetiyle, rahmetiyle, bereketiyle, Kur'an'ıyla gelen rahmet dolu günleriyle devam eden Ramazan-ı Şerif'i cümlemizden hoşnut ve razı eyle. Namazlarımızı, niyazlarımızı, oruçlarımızı, teravihlerimizi, hayır ve hasenatımızı makbul eyle. Kur'an yolunda, İslam yolunda, insanlık yolunda bizleri daim eyle, hadim eyle ya Rabbi. Her türlü kazadan, beladan, nazardan, kem gözden ve sözden, bilhassa fitne ve iftiradan her birimizi emin eyle. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri hepimizi affettiğin, bağışladığın kullardan eyle. Eleşip amin diyenleri iki cihanda aziz eyle. Geçmişlerine rahmet eyle. Bizleri güzel eyle. Geleceğimizi aydınlık eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Allah kabul eylesin sevgili dostlar. Rabbim oruçlarımızı, mukabelelerimizi, hayır ve hasenatımızı kabul eylesin. Haftaya inşallah sizlerle burada cuma sohbetlerinde buluşmak üzere. Her akşam iftar sohbetlerinde, huzur sohbetlerinde, T R T Türk ekranlarında sizlerle buluşmak ümidiyle inşallah dua ediyoruz. Dijitürk yetmiş üçüncü kanalda olacağız nasip olursa. Oradan izleyebilirsiniz. TürkSat'tan da kanal bağlanabilirsiniz. T R T Türk yeni bir kanal ve Ramazan bir itibariyle yayına başladı ve Kur'an'la, dua ile, hayırla başladı. İnşallah hem mukabelemizi oradan ekrandan, büyük ekrandan takip edebilirsiniz. Hem de e, iftar sofralarında, sahur sofralarında bizler beraber olabilirsiniz. Haftaya inşallah sizlerle burada buluşmak ümidiyle herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. عليك يا سيد الأولين والآخرين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.